Hazırlamayı düşündüğüm eğitim serisini web sitemden takip edebilirsiniz. Bunun için YouTube linkine tıkladığınız zaman React Native postuna tıkladığınızda burada bir liste olacak. Şu an tabii ki hazırlamaya devam ediyorum. İki tane proje olacak. Proje bir de sadece temel konular olacak ve teorik bilgiler olacak. Da çok da bir e, tasarım vesaire bir şey geliştirmeyeceğiz. Bir uygulama yapmayacağız. Ama orta ve ileri seviyede e, orta seviye konular ve aynı zamanda bir proje geliştirerek devam edeceğiz. E, projenin yayınlanma tarihleri burada yazmaktadır. Üyeler öncelikli olarak zaten videoyu ben paylaşır paylaşmaz direkt görecekler. Herkes açık tarihleri de bu tarihlerde olacaktır. Onun dışında GitHub linkleri, YouTube linkleri ve videoların uzunlukları da yine aynı şekilde burada yazacaktır. Eğer şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdi işlemlerimize devam edelim. Şimdi e, show alert'ı vesaire gördük. View'ı gördük. Ve şimdi de bir scroll view oluşturarak devam edelim. Şimdi ben öncelikle buranın tamamını sileceğim. Daha sonra yüklemiş olduğumuz şu şekilde bir eklenti vardı ilk videoda. Ee, şimdi bu eklentiyi kullanalım birlikte. Şimdi ben buraya geldiğim zaman R N F dediğim zaman React Native e, Function şeklinde tek, söylediğimiz zaman bize bu şekilde bir yapı oluşturuyor. Ya da tekrar gelelim. R N F E bu şekilde bir yapı var. Ya da R N F E S bu şekilde ya da app'in bir önceki formu bu şekilde olduğu için yine aynı şekilde oluşturabilirim. Ben de şu an bunu bu şekilde yazacağım ve kolay bir şekilde ne yaptım? Ee, bu şekilde sayfamı temizlemiş oldum. Yeni sayfalar oluşturduğumuzda da genellikle kullanacağımız şey R N F e, şu anki kullanmış olduğumuz olacak. Yani bu olacak. Ama e, şey kullanırsak, TailwindCSS kullanırsak da genelde bunu kullanıyorum. Tekrar gelelim, R N F S diyelim ve içini doldurmaya başlayalım. Şimdi ben burada hemen yeni bir tane stil yazarak başlayacağım ve diyeceğim ki ismini container diyelim ve tekrar gelelim ve burada diyelim ki padding e, vertical diyelim, on altı diyelim ve tekrar gelelim, align items ve center diyelim. Bu da tamam. Sonra ben burada bir view kullanmayacağımı söyledim. Bu sefer kullanacağım şey scroll view. Yani yukarıdan aşağı ben e, şunu istiyorum, benim itemlerim olsun, e, sığmayanlar aşağı tarafa doğru gelsin istiyorum. Yani kaydırabileyim istiyorum ekranımı. O yüzden dolayı da scroll view kullanacağım. Şimdi tabii ki benim e, şeylerim olmadığı için, elemanlarım olmadığı için fake elemanlar oluşturacağım. Ama öncesinde ben burada diyeceğim ki content e, container style ve benim aşağıda yazmış olduğum container stilini kullanmak istediğimi söyleyeceğim. Evet. Tekrar gelelim burada. Hemen bir fake veri oluşturalım. Fake veri için de array kullanacağım. Yani bir döngü oluşturuyorum ve diyeceğim ki from. Tekrar bir parantez açacağım. Süslü parantez açacağım. Ee, ve burada diyeceğim ki length de otuz olsun. Tekrar geleceğim burada. Ee, nokta map diyeceğim. İki tane parantez açıyorum. Daha sonra Şu parantezden bir e, itibaren buraya geliyorum ve tekrar bir tane daha parantez açıyorum. Bunun içine de şu text app'i aynı şekilde yapıştırıyorum. Sonra e, ben burada şunu söylemem gerekiyor. Benim bir indeks numarasına ihtiyacım var. O yüzden dolayı bunu yazacağım ve itemlerime erişebilmek için de i'yi kullandığımı söyleyeceğim. Hemen şu şekilde bakalım. Görmüş olduğumuz gibi bu şekilde bize otuz tane app yazdı. Şimdi biz şunu yapacağız hemen burada. Text şöyle yapalım. Text kullanmayalım hatta. Şöyle yapalım. Burada bir tekrar yeniden bir view yazalım. Bunun içine tekrar yeniden gelelim. Bir tane text yazalım. Ve bu view'la birlikte tasarımımıza işte bir genişlik vesaire vererek tam olarak sayfaya sığmasını sağlayalım. Ve diyelim ki öge olsun ismi. Daha sonra da i e, artı bir diyelim. Ve bir key vermemiz gerekiyor. Burada bir hata alıyoruz. Ve buraya da tekrar yine aynı şekilde key özelliğine diyelim ki i diyelim. Evet, şöyle oldu görmüş olduğumuz gibi. Şimdi onun dışında ben buralara hemen birer stil yazarak devam edeceğim. Şöyle tekrar gelelim, hemen bir virgül ekleyelim ve diyelim ki items için bir tane ya da item diyelim. Item için e, tekrar geleceğim. Diyeceğim ki width sayfanın yüzde doksanını kaplasın istiyorum. Virgül padding ekleyelim. yirmi diyelim. Margin e, bottom diyelim. Aşağısında hepsinin arasında birer boşluk olsun. on iki diyelim. E, background color diyelim. Ve bir tane de renk yazalım buraya. Şöyle E sıfır F yedi F A diyelim. Daha sonra tekrar gelelim. Bir border radius'la birlikte köşelerini bükelim. Evet. Sonra tekrar geleceğim. Benim bu yazmış olduğum bu item'ı geleceğim burada buna vereceğim. Ee, ne diyeceğiz? Stil diyeceğiz. Eşittir stil nokta item diyelim. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi ben artık sayfamda, yani burada şöyle bakın, kaydırmak istediğim zaman görmüş olduğumuz gibi bir ScrollView ile birlikte bunları artık yukarı aşağı kaydırabiliyorum. Yani sayfamın sığmayan bölümleri ne yaptım? Bir scroll'la birlikte bu şekilde kaydırdım. Tabi burada neler olabilir? İşte örnek olarak söylüyorum. Ürünlerimiz olabilirdi mesela. Yan yana ürünlerimiz vesaire de olabilirdi. Ee, bunları bu şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında bir de bunun tam olarak tersini de yapabiliriz. Tam olarak tersinden kastım yan. Yani ben şunu isteyebilirim. Bu öge bir, öge iki vesaire yazıyor ya. Bunların yan yana olduğunu varsayalım. Ee, ve işte bazı uygulamalar var mesela Getir uygulamasında vardı sanırım ya da birçok uygulamada var. Üst tarafta menüler olur, tıklarız mesela, onunla ilgili sayfalar açılır. Aynı mantıkla biz bir de şey yapalım. Buraya e, yan e, olarak yapalım aynısından. E, şöyle yapayım. Şimdi bunu silmek de istemiyorum. E, bir sonraki videoda onu yapalım. Böylelikle GitHub'a da en azından bir commit atmış olayım. Bir sonraki videoda diğerini yaparak devam edelim.